Arkadaşlar, bir bayan arkadaş yazmış. Salatalıklar bu fiyatta. Yani kantinden almamış. Gitmiş başka yerden almış. Bunların fiyatları arkadaşlar 5.79. İçinde neler var? Salatalıktır, carttır, curttur. Bu şekilde. Neymiş? Tikka masala. Aşağı yukarı 4.79. Burada da şeyler var arkadaşlar. Etli salata var. 6.99, 4.99, 5.79. Bu şekilde devam ediliyor paketlerde. Yani acelesi olan bu şekilde alıp gidiyor. Sushi'ler arkadaşlar bu şekilde. 6.49, 7.99, 2.99 mu? Yok, o başkasının fiyatı. Sushi'ler de bu şekilde arkadaşlar. 2.99'luk var, 6.49'luk var, 7.99'luk var. Bu şekilde. Plus işaretini tıklayın ve beni takip edin arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.